Beni kimse burada tutamaz. Ben de geliyorum. O çocuğun benim okulumda başkan olmasına izin veremem. Neden uymuyorsun kurallara? Artık kısırgı kuralları yok. Şeyi şöyle söyledi sana bunu arkadaşım? Ben diyorum. Artık sadece okulun kuralları var. Önce gönüllerini kazanacağız. Sonra gizledikleri her şeyi ortaya çıkaracağız. Biz sizden çok özür diliyoruz. Bu plan yaptıkları ortada. Uymaz ki sevgili hocam. Ya bu maskenin altında çok ayrıca planlar var. Bence babama gidelim. Yani en ani çözümü o bulacaktır değil mi? Eğer biz kazanırsak karışmaya biz gideriz. Öyle olsun. Hazır. Bırak. Ya hak. Şey şey ya, Toskoparan İskender, Pazar günü TRT1 ve TRT izledi.